Eğitim İl Müdür Yardımcım, Gıda Tarım Hayvancılık İl Müdür Yardımcım, değerli okul müdürüm ve basınımızın değerli
Basın mensupları ve sevgili öğrenciler. Bildiğiniz gibi yaşamımızın temel kaynağı gıdadır. Gıdaların üretiminden tüketimi sunuluncaya kadar çeşitli aşamalardan geçmektedir. Kaliteli gıda üretimi için bu aşamaların kontrol edilebilir olması tabii ki çok önemli. İnsan sağlığı açısından önemlidir. Fakat günümüzde en önemli konu insanların üretilen gıdalardan ne oranda faydalanabildikleridir. Üretilen gıdalardan dünyanın tüm bölgeleri aynı oranda faydalanamamaktadırlar. Yetersiz beslenmenin topluma maliyeti oldukça yüksektir. Bu durum çeşitli şekillerde ortaya çıkmaktadır. Dünyada 5 yaş altındaki her 4 çocuktan biri bu gıdalardan yeterli düzeyde alamadığı için gelişememektedir. Dünyada 2 milyar insan sağlıklı beslenmek için gerekli besin öğelerini alamamaktadır. Öte yandan 1,4 milyar insan aşırı kilolu olup bunlardan 3'te biri obezdir. Ve bu obez olanlar çeşitli sağlık sorunları yaşamaktadırlar. Dünyadaki ülkelerin çoğu yetersiz ve dengesiz beslenmenin farklı türleriyle karşı karşıyadır. Yetersiz beslenme küresel ekonomiye büyük bir maliyet getirmektedir.
Sayın Müdürüm, değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, basınımızın değerli temsilcileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla ben de selamlıyorum.
Öyle zannediyorum ki sunum sırasında bize beslenmenin, gıdanın önemi hakkında bilgiler verilecek. Az önce okul müdürümüzün de belirttiği hususlar da var. Aslında vicdanen de bizi yaralayan, bir tarafta dünyada acından ölen insanlar, bir tarafta da obez olmuş, aşırı beslenmeden dolayı rahatsızlık çeken insanlar. Bir tarafta müthiş bir israf, öbür tarafta efendim çöpe atılan belki ekmekleri yemek zorunda kalan insanlar. Gelirken sordum, burada Anadolu Lisesi öğrencileri var. Hedefimiz de sizsiniz. Yarının büyüklerisiniz. Bu bilinçle yetişmeniz lazım. Bir de tabii dengeli beslenme diye bir şey var. Gençler, ben aynı zamanda bir babayım. Çocuklarımda da aynı sıkıntıları görüyorum. Onun için basınımızın da önünde şöyle kısa bir test yapmak istiyorum. Lütfen sessizce sabahleyin, şurada 200 kadar öğrenci olduğunu söyledi okul müdürü. Sabahleyin evinden kahvaltı yaparak gelenler bir parmak kaldırabilir mi? Peki içinizde şöyle annelerin yaptığı sulu yemekleri severek yiyenler parmak kaldırabilir mi? Gerçek mi bu? Çok güzel bir şey yani. Ben böyle daha olumsuz bir tablo bekliyordum. Böylesi çok iyi. Çünkü maalesef ben okul müdürlüğüyle yaptım yıllarca, sabahleyin kahvaltı yapmadan evinden gelen,
Sayın Milli Eğitim Müdür Yardımcım, Sayın Okul Müdürüm, Sayın Müdür Yardımcım, okulumuzun değerli hocaları, öğrenciler ve basınımızın değerli temsilcileri, Dünya Gıda Günü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz etkinliğe hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Teşkilatı FAO ile Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın yürüttüğü proje kapsamında her yıl 16 Ekim tarihi Dünya Gıda Günü olarak kutlanmaktadır. Evet, burada da yani gıdanın ne kadar önemli olduğu hususunu da vurgulamak istiyoruz. Çünkü bu önemli bir olay. Bu yılki Dünya Gıda Günü etkinliğinin teması gıda güvencesi, beslenme için sürdürülebilir gıda sistemleri. Tabii ki her işte olduğu gibi sürdürülebilirlik çok önemli. Hani bir gün çok olur, bir gün az olur. Önemli olan sürdürülebilir olması ve gıdanın hayatımızın her dönemde yeteri kadar olmasını sağlamak gerekir. Bu yılki temada iyi beslenmenin sağlıklı bir diyete bağlı olduğu. Tabii diyet deyince sanki işte kilolu olan insanların zayıflama programları şeklinde anlaşılıyor. Aslında Beslenmenin her aşamasında diyet geçerli. Çünkü insan ihtiyacı kadar yerse ve acil olan gıdaları ve sağlıklı olan gıdaları tercih etmiş olursa diyet uygulamış olur. Evet, hijyenin yanı sıra güvenilir gıda sistemi ve güvenilir gıda sistemine de ihtiyaç olduğu önemlidir. Güvenilir gıda sistemleri ise uygun politika teşvik yöntemiyle mümkün olmaktadır. Bu çok önemli bir zincirdir. Temelinde iyi beslenme yatan bu zincirde zincirin her halkasının sorunsuz olması ve uygun bir biçimde işlemesi gerekiyor ve tüm tarafların üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmesi gerekiyor. Bu üreticiden taşıcıya, tedarikçiye, satıcıya ve en son tüketiciye kadar herkesin üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmesi lazım. Bu gıdayı alırken sağlıklı gıda almak lazım. Tüketirken son kullanma tarihlerine bakmak lazım ve bu konuda problem olduğu zaman Alo 174 gıda hattını mutlaka aramak lazım. Bunu kullanmak lazım. Tüketiciler olarak bizim çok bilinçli olmamız lazım ki bu bahsettiğimiz konuların da ciddiyetini ve bize bu imkanları sağlayan sunucuları da kaliteye ve hijyenik bir gıda zorlamamız gerekiyor. Bu da tüketici olarak en üzerimize düşen önemli görevlerden biri. Enerji açısından yoğun gıdalar tüketiyoruz ama buna bağlı olarak hareketliliğimiz çok az. Bu ne yapar? Sağlıklı bir şekilde obeziteye yol açar ve sağlıksız bir gelişime imkan tanır. Evet, çağımızın büyük sorunlarından obeziteye yol açmak çok önemli. Bunun altını çizmek lazım. Geleneksel tedarik zincirlerinde ise hijyen koşulları, depolama ve işleme tekniklerinin iyileştirilmesi, verimliliği arttırmakta, gıda güvencesi ve besin kalitesini iyileştirmektedir. Çağımızda yetersiz beslenme sorunu entegre eylem gerektiren bir sorundur. Yetersiz beslenmenin temel nedenleri besin değeri yüksek gıdaların yetersiz miktarda bulunması ve gıdalara ulaşımın zor olması. Evet, belki bir kısım gıdalara çok rahat, yeteri kadar hatta fazlasıyla ulaşıyor. Ama bir kısım da demin okul müdürümüz de bahsettiği gibi 4 çocuktan biri açlık problemi yaşıyor. Bunu belki zaman zaman televizyonlarda da görüyoruz. Kimimiz fazla yerken sıkıntı yaşıyoruz, kimimiz bulamamazdan sıkıntı yaşıyoruz. Dolayısıyla bu da bir paylaşım.
Yani insanlar arasında aslında düzenli bir paylaşım olursa hiç kimse sıkıntı yaşamaz. Birimiz açgözlülük yapıp çok fazla yemesek ya da kendimize hakim olsak, belki açgözlülük biraz şey oldu ama kendimize hakim olsak fazlasını bulmayan insanlara aktarırsak aslında burada paylaşımın da çok önemli olduğu görülmektedir. Ve imkanı olan, imkanı olmayanlar mutlaka destek olması gerekiyor. Bu alanda da bunu da altını çizmek gerekiyor. Her zaman bulunabilecek gıda üretmemiz gerekiyor. Dolayısıyla çalışmalarımızı da bu şekilde planlamamız gerekiyor. Ayrıca tarımsal ürünlerin üretimi, işlenmesi, tüketiciye sunulmasını sağlayan çevre, insan, kuruluş ve süreçlerden oluşan çeşitli ve besin değeri yüksek gıdaların tedariki, erişilebilirliği ve güvenilirliği, gıdalar arasında seçim yapabilme imkanının sağlanması.
İl Müdür Yardımcımız, değerli basın mensupları ve değerli öğrenciler, Dünya Gıda Günü vasıtasıyla etkinlik düzenlemiş bulunmaktayız.